Magazin Gazetecileri Derneği'nin yirmi altıncı Altın Objektif Ödülleri sahiplerini buldu. Habertürk'ün havacılık ve seyahat programı Airport en iyi aktüel televizyon programı seçildi. Ödülü Airport yapımcısı Güntay Şimşek'e Magazin Gazetecileri Derneği Yönetim Kurulu üyesi Mesut Yılmaz takdim etti.
Bizde yirmi dört yıllık bir programımız ve yirmi altı yıllık derneğimizden anlamlı bir ödül almak benim için de kıymetli. Başta programımızın sesi olan Parla Şenol, yönetmenimiz Çağlar, editörümüz Emre ve Habertürk ailesi için herkese, katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum.
Ciner Medya Grubu on dört dalda ödül alarak önemli bir başarıya imza attı. Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metrosu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından hizmete açıldı. Uzunluğu yedi virgül dört kilometre olan metro hattı dört istasyondan oluşuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan tören öncesinde metro hattının Kurtköy istasyonuna gelip ilk sürüşü gerçekleştirerek Sabiha Gökçen Havalimanı'na ulaştı. Kadıköy Tavşantepe metrosuna entegre edilen raylı ulaşımla günlük bir virgül iki milyon yolcu taşınabilecek. Metronun daha sonra Marmaray hattına bağlanması planlanıyor. Wisk Aero, dünyanın ilk kendi kendine uçan tamamen elektrikli dikey kalkış ve iniş yapabilen hava taksisini tanıttı. Boeing ve Kitty Hawk tarafından desteklenen altıncı nesil hava taksi dört yolcu kapasiteli olacak. Amerikan Federal Havacılık Dairesi F A A'den sertifika alacak ilk uçan taksi olması planlanan Wisk, yüz kırk dört kilometre menzile uçacak. Saatte iki yüz yirmi iki kilometre hızla uçacak olan hava taksi, yedi yüz altmış metre ile bin iki yüz yirmi metre irtifalarda hizmet verecek. on beş dakikada şarj edilecek olan otonom hava takside on iki elektrik motoru bulunuyor. on beş metre kanat açıklığına sahip olan hava taksinin beş yıl içinde ticari uçuşlara başlaması hedefleniyor.